Yola devam, teşekkürler pankartı ile şu anda ekranlara geliyor. Ee, şimdi maç başlıyor. Her iki takıma başarılar diliyoruz. Kenan güzel yere verdi pası. Emin kaleciyle karşı karşıya olabilir. Son haftalarda Doğan Türk Birliği'nde çok da uçurum yok. Güç dengesi olarak şu ana kadar. Bir pozisyon, Henry ve gol. Bu pozisyonu izleyelim, yorumunu yaparız. Cedric dokunamadı. Biraz istekli görüyorum Sayın Özsoy. Yapılan hareket faul. Şimdi sağ taraftan Aydın. Çok güzel bir pas. Kenan bıraktı. Emin dışarıya. Doğan Türk Birliği üstünlüğü devam ediyor. Süzülen top ceza sahası içerisinde. Cedric çizgiden çıkarıyor. Geri pas gibi bir pozisyon oldu. Doğru söylüyorsun Özsoy. Geri pas oldu. Jose ikinci gol olur mu diye bakıyorum. Jose aşırttı direkt. Şimdi Kenan, Kenan'a yapılan hareket omuz omuza müdahale diye değerlendirdi. Dışarıya gitmişti. Şimdi Cedric Çetinkaya tehlikeli olabilir. Cedric güçlü fiziğiyle giriyor kaleye ama savunma son anda araya girdi, köşe atışı. Muvaffak olamadı. Şimdi kafa vuruşu dışarıya. Ee, dikkate alsınlar diye.
Evet. <laughs>
Evet. Yine bir faul, bir faul ve kart. Bu kez.
Ama Savaş iki şu ana kadar.
Evet, şimdi güzel bir pas daha Kenan'dan.
Yalova maçında.
Jose, Jose gidiyor çok süratli. Pası Kenan son anda ve gol! Savunmaya çarpıp ama bayrak kalkıyor. Bu pozisyon gerçekten çok ilginç. En azından beraberlik için yüklenmek istiyor. Sağlı sollu geliyor işte şimdi sağdan Musa ve faul. Muhayir devam diyor Savaş Tilki. Ben devam. Şimdi sağ taraftan yapılan orta. Cedric bu kez iyi vuramadı.
İleriye gönderdiği top mücadeleyi bırakmayan Doğan Türk Birliği futbolcuları oldu ve Çağkan'ın itirazı var. Evet, topu attığı için sarı kartı da görecek. Da görecek. Çağkan sarı kartı görüyor hakemin kararına itiraz ettiği için. Şimdi Cedric pası. Güzel bir top. Musa korner. Abbas arkadan müdahalesi Abbas'ın çok kolay faul alıyor Jose'de ve Abbas kart görüyor. Tabii ki oyuncuları yok. Hafta arasında maça çıkmadı.
En iyi adamlar yok.
Jose vuruş Hasan Piro. beş numarada Bayram çıkacak ve elle karşılanan top sonrası bir kart. Taner mi Doğukan mı? Bakıyorum. Futbolcular şimdi orta, Emin'in ortası. Kalabalık savunma. Pozisyon olabilir, gol olabilir diye bakıyorum. Savunmada Abbas. Dakikaya kadar devam etti. Cedric Ahmet Sönmez ve dakikaya kadar devam etti. Cedric Ahmet Sönmez ve evet.
Doğru bir karar yani önceki maç.
Sarı kart sahası içerisinde süzülen top, kafa vuruşu. Cedric bir karambol, gol olabilir mi diye bakıyorum. Son anda savunma. Mehmet Şimşek. Bir vuruş daha kaleci Ozan'dan dönüyor. Çok kalabalık son dakikalarda Doğukan sert bir hareket, faul. Doğan Türk bir futbolcusu yerde kalıyor. Tek gol olduğu için bu görüntü. Şimdi tekrar bir kez bu kez Doğan Türk Birliği futbolcuların yaptığı faul var ve kart görüyor Doğan Türk Birliği'nden. Türk Birliği kalesine doğru uzun bir atış. Abbas geriye çıkarttı. Vuruş üstten dışarıya. Koşada Çetinkaya on birinci dakikada Thierry'nin kafa golüyle bir sıfır mağlup ederek üç puanın sahibi oluyor.